Merhabalar herkese. Bugün balkonumda sarımsak ektim. Boş kalan saksımda. Ee, sarımsaklarımı dün semt pazarından almıştım. Şu şekilde. Ee, küçük başlardan almıştım. Ee, dağıttım ben o başları. Tane tane şeklini getirdim. Ee, ve en ufak şekilde, en ufaklarını aldım. Şu şekilde. Ee, büyük diş dikmenin bir anlamı yok. Bunları mutfakta kullanamayacağımız için e, bu şekilde değerlendirilebilir. Evde de mevcut olanlardan. Toprağıma gelince toprağım bahçe toprağı ve torf karışımı, biraz da dere kumu karışımı diyebilirim. Şu şekilde dün ektim, size göstermek için bir iki tane daha ekleyeceğim ve videomu tamamlayacağım. Şu şekilde aldım. Ee, kök salacak yerden e, yere kök salacak yere toprağa batırıyoruz. Filizlenecek yere de üstte kalacak şekilde şu şekilde hafifçe batırıyoruz toprağa. Bir tane daha ekiyorum. Şöyle en küçüklerinden. Şöyle boş kalan yerimize. Şöyle yine kök salacak yer toprağa batacak. Filizlenecek yerde üstte kalacak şekilde ayarlayıp batırdım. E, hepsi bu kadar. Çok fazla su vermeyeceğim çünkü e, çürüyebilir. Toprağım zaten şu an nemli. E, sarımsak arkadaşlar suya çok dayanıklı bir bitki bildiğiniz gibi. E, bunu e, balkonum kapalı, kış boyunca burada duracak. E, baharda bakalım ne olacak. E, gelişimi de ilerleyen zamanlarda e, çeker atarım inşallah. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi günler.